Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bu hafta çok önemli bir e, bilgi anlamında size madde hazırladım. O konuyla ilgili bilgi vermek istiyordum. İran'la ilgili, yani kişisel bagajınızda neler getirebilirsiniz? Yani izin olmadan veya oranın orada firma kurmadan, e, bayağı e, detaylara girmeden kişisel bagajınızda hangi ürünleri, hangi ünlü ve önemli ürünlerini Türkiye'ye getirebilirsiniz diye e, resmi kanallarına ilgili e, bilgi paylaşmak istiyorum. Zaten e, Farsça olarak okudum, onları çevirmek istiyordum. Siz İran'a gittiğinizde uçakla, karakollarıyla fark etmez. E, İran'a, e, Türkiye'ye geldiğinizde kendiniz bazı önemli, ünlü ve e, İran'ın o ürünlerini getirebilirsiniz. Mesela bunların kuralları vardır. Zaten bildiğiniz üzere devletin o kurallarının, kanun esaslarının olan o maddelerini okudum ve onları paylaşmak istiyorum. Ee, başta zafran, bildiğiniz üzere zafranın orada e, önemli, ünlü ki Meşhed Hurasan Neyşapur şehrinde olan en fazla e, ürünler orada satılıyor. Oradan alıp Türkiye'ye getirebilirsiniz. Bunu kişisel bagajınızda getirebilirsiniz ve Türkiye'de e-ticarette de satabilirsiniz. Ama bunun bir e, sınırlı bir şekilde e, yani burada kesinlikle yazmamış ama bir kilodan az olması lazım. Zaten yani yarım kilo bile olsa çok küçük, az on gram, yirmi gram, otuz gramlık küçük paketlerde ambalajı yapıp e-ticarette satma şansınız vardı. İkincisi halıdır. İran'ın en önemli ünlü ürünleri ki Tebriz halısı başta üzere, zaten Tebriz halısı ünlüdür. İran halısı diyorlar da başka yerlerde de, de halı yapıyorlar ama Tebriz'in halıları daha ünlü ve önemlidir ve pahalıdır. Onlardan da getirebilirsiniz ama yirmi metre kare şeklinde getirebilirsiniz. En fazla Türkiye e, getirebilirsiniz. on iki ve yirmi metre arasında, yani yirmi metre kare şeklinde halı, değerli halılarını tablo veya e, yer halısı olarak fark etmez getirme şansınız vardı. Ve kişisel e, mesela altın da getirebilirsiniz ama ticari anlamda olmasın. Yani birden fazla değil de sadece bir tane kendinize e, mesela kolye ya veya bilezik, bileklik altın şeklinde getirebilirsiniz. Kişisel, yani kendinize alıyorsunuz gibi. Yani öyle olması lazım. Yani çünkü birden fazla olsa ticari sektörüne girir. Yani ticari e, çerçevesinden altında olan maddelere giriş yaptığı için izin olmaz, izin vermezler. O yüzden kişisel bir tane oradan altın alabilirsiniz. Gümüş yazmışlar. E, gümüş e, de biraz altından daha fazla olabilir ama o da çok fazla olsa ona da izin verilmez. Onun da miktarı zaten altını yüz elli gram falan yazmışlar. E, aman e, Genel anlamda çok da detaylı bir şekilde değil. Yani fazla, çok fazla olmaması lazım. Ben cep telefonu alabilirsiniz. E, oradaki mesela e, pahalı markaları alabilirsiniz. Bir tane kendiniz getirebilirsiniz Türkiye. E, ve e, burada da zaten o burada Türkleştirmeniz lazım. Onu da ekstra para alıyorlar. Çünkü zaten e, başka yabancı ülkelerin telefonları e, ülkelerin arasında olan bazı kurallar üzere, işbirliğinin üzere üç aydan sonra kapanıyor. O da ucuz bile olsa, çok da fazla değil de uygun olabilir Türkiye'ye göre. Ama onu da sok, sonuçta Türkiye soksanız da orada sonuçta bir e, Türkleştirme masrafı da ekstra olacağını e, diye düşünüyorum. E, safranı yazmış yüz gram veya on gram, e, on kilo, yani on kiloya kadar, yani on kilo safranı yazmış aman her pasaportu, yani bir kişi gelse on kilo e, bazı sitelerinde yazmış ama e, ne kadar doğruysa o bilmiyorum. Sonuçta safran getirebilirsiniz. Şimdi safranı hmm, yazmış ki hmm, on kilogram azadız. Yani hep bir pasaport için on kilo demiş. Ama e, on kilo gerçekten değil ve evet hayır zaten çok çok fazla para ediyor. Yani bir kilo safran altın gibi yani değeri vardı. O yüzden e, on kilonu zannetmiyorum yazmış. Bir de sitelerinde okuyorum zaten. Ama mesela e, gümüş üç kilo yazmış. Bazı ürünleri hiç getiremezsiniz. Mesela e, oranın antika ürünlerini falanlarını zaten bunları e, biliyorlar arkadaşlar. Ve en önemlisi de e, seksen dolarlıktan fazla olmaması lazım. Yani bu ürünlerden hariç başka ürünlerde olsa seksen dolardan fazla fazla olmaması. Zaten bunları diyorlar. Yani bir e, kart üzerinde yazıyorsunuz benim ürünlerimin bu kadarlık değeri vardı ama fazla da detaya girmiyorlar. Sadece yazı bir şeklinde yazabilirsiniz benim ürünlerim mesela seksen dolardan aşağıdır diye ki fazla değil. Yani onu da dediğim gibi çok fazla detaylı bir şekilde e, şey yapmıyorlar. Sadece de seksen dolardan aşağı olması lazım diye öyle rapor verilmiş. Devlet e, e, kanun esaslarının olan o gümrük e, şeylerinde. Zaten bu lokal insanlarda, yani yerli insanlarda aitti. Yani yabancıdan ziyade kendi e, vatandaşları da öyle. Yani Türkiye'den de geldiklerinde de öyle kayıt yazdı. Kaydın üzerinde benim ürünlerim seksen dolardan fazla değil, onu da e, yazmaları gerekiyormuş. Onu da yazacaksınız. Ama dediğim üzere zaten kendileri demiş mesela altın getirebilirsiniz kişisel olarak veya halı, halı İran'ın halıları, onun da yirmi metrekarelik kendi e, yanınızdan e, taşıyabilme şansınız vardı.
Yani on iki metreden yirmi metreye kadar yazılmış burada. Sonra e, çok fazla pahalı demirler falanlar, bazen o süs e, taşlar falanlar çok e, şey, yasak olabilir, olay değil. Aman e, e, altın falan, burada mesela altını yüz elli gram dediğim gibi çok da fazla da detaya girmiyorlar ama o civarda olması lazım. Kişisel olarak getirebilirsiniz. Yanınızda e, mesela e, dediğim üzere kamera, cep telefonu, musiki ekipmanları, e, bilgisayar, laptop, e, wheelchair, e, bazı e, sağlık hizmetlerine ilgili ürünler, telefon, cep telefonu zaten yazmıştı. Bunları da getirme şansınız var. Başka yok. Başka şeyleri, bir de sporla ilgili bazı ürünleri küçük e, yani şey olarak fazla büyük olmadan yani e, olarak getirebilirsin. Ama dediğim üzere seksen dolardan fazla olmaması lazım. Yani bu ürünler, diğer ekstra ürünler saydığım üzere bunlar seksen dolardan yani yaklaşık bin kusur civarından fazla olmaması lazım. Yani bin liradan. Aman e, mesela atıyorum İran'a gittiğinizde geri döndüğünüzde bir altın alabilirsiniz, gümüş alabilirsiniz kişisel olarak. Birden fazla olmaması lazım. Yani ticari değil de kişisel olarak diyorum. Sigara bir paket getirebilirsiniz mesela, olay yazmışlar. İçinde olan on paket vardır. Yani önceden karakollarıyla üç paket olurdu da şimdi e, sanıyorum sadece belki de e, bu uçak limanından, yani hava yollarına yazmış bir paket. Belki de ikisi de aynen. Yani sonuçta on paket getirebilirsiniz. Yani bir büyük paket içinde zaten on paket vardı. Onu da şey yapabilirsiniz kendinizine. Bu kadar. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Bay bay.